Bir futbol gecesi ve şurayı açıkça belirtelim ki olağanüstü bir seyirci. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu kadar coşkulu, bu kadar tempolu, bu kadar fıkır fıkır bir seyirciyi hiçbir yerde bulma şansınız yok. İşte muhteşem bir seyirci, olağanüstü bir stat, olağanüstü bir atmosfer, gerçekten inanılmaz coşkulu bir seyirci vardı. Ben dünyanın dört bir yanında maç seyrettim. Belki daha kalabalıkları gördüm ama bu kadar coşkulu bir seyirciyi açıkçası bugüne kadar görmedim. Sevgili Uğur, o görüntüleri de ekrana getirirsen. Bunlar maçtan önce Fenerbahçe stadında Şükrü Saracoğlu'nda yaşananlar ve maç, hocam değil mi? Genelde sakin başlayıp sakin bitti.
Evet.
Hocaların, Galatasaraylı futbolcuların itirazı var ama son yılların en az kart gösterilen maçı oldu. Genelde futbolcular da iyi niyetli oldular birbirlerine. Bana öyle yansıdı, bilmiyorum. Sen maçtaydın ayrıca ilk yarı boyunca.
Doğru, art niyetli değillerdi. Yalnız şu var tabii. Ben bu maça geçmeden evvel bir şey söylemek istiyorum sevgili Şansal.
Buyurun.
Şimdi biz burada konuşuyoruz, yorumculuk yapıyoruz.
Evet.
İşte sen müdürsün, bu işi götürüyorsun.
Estağfurullah.